Basri alimleri ve Küfe alimlerinin kaynağından geliyor. Bunların dışında herkesi bağlamayız. Aslında bağlaması lazım ama mücedditlerin verdiği mana var. Mesela İmam Gazali, İmam Rabbani, Mevlana Halid-i Bağdadi, Bediüzzaman. Yani ölçüyü bildin mi? Bak bilerek konuşuyorum bunları. Ölçüyü bildin mi? Ne kadar rahat yürüyorsun. Tak, tak, tak. Yani bu ilmi kelamı yüklediği mana. Mesela bir misal vereyim. Bu Basri ve Küfe alimlerine göre illet-i tame 4'tür. Bediüzzaman'a göre 3'tür. Küfe ve Basri alimlerine göre illet-i tame ille-i gaye, ille-i failiye, ille-i suriye, ille-i maddiye. Bediüzzaman'a göre Kader Risalesi'nde illet-i tame 3'tür. Lüzum, vücub, zaruret. Tamam. Şimdi sen Risale-i Nur'un manasını iyi dinliyor musunuz burayı? Risale-i Nur'un manasını Risale-i Nur'la izah edilmeli. Risale-i Nur manasını Basri ve Küfe alimlerinin lügatına göre manalandırırsan ne olur? Ders yapıyorsun. Kader Risalesini açtın. Tamam mı? Kader Risalesini açtın sevgili kardeşim. Sonra orasını izah ediyorsun. 467. Kafayı kaldırın izah ediyorsun. Mesela okuyayım. Öyleyse o meyelan, o tasarruf bir emri nisbidir. Muhakkak bir vücudu haricisi yoktur. Emr itibari ise illet-i tame istemez ki illet-i tame vücudu için lüzum ve zaruret vücub ortaya girip ihtiyar etsin. İllet-i tameyi vücudu için hemen arkadaşlar illet-i tame ille-i gayiye, ille-i failiye, ille-i suriye, ille-i maddiye. Yani illet-i tame, yani bir şey vücuda gelmesi için illet-i tame lazım. 4 tane illet lazım. Ne o? Bir, yapan zatın varlığı. Allah. Onun gayesi. O yaratacağı şeyin sureti ve yaratacağı şeyin maddesi. Bir tanesi eksik olursa illet-i tame vücuda gelmediği için vücuda gelmez o. Tamam mı? Şimdi burada illet-i tame vücudu için bir, lüzum, iki, zaruret, üç, vücub ortaya girip ihtiyar etsin. Şimdi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi kardeşim kafayı kaldırdı muhakemata. Benim sevgili kardeşim gidiyor Basra ve Küfe alimlerine göre ders yapıyor şimdi. Ha, olur da olmaz.